İstisnalar ve içinde kalanlar, yalanlar, yanlış alanlar, sananlar, seçimler, torba maddeye kananlar, kararlar, kanan yaran var, yararlar. Beynini aktırım yolların üstüne diz düzü oğlum koyayım düşün yine. Kusacaklarını yaz bu nefretin kime, dişlerini dök kan kana diş dişe. Kas kendini yazlar paravan, söylediklerim yapacaklarıma yaranır insan, yakacakları var, akacak kan ve de susacak sana da. Yazamaz bana bak, gözlerde kararma, aranmaz numaralar, silinmez kayıtlar. Ayık kafamla yazıyorum sanmayın, vücut bölgelerinde saplı bıçaklarım. Bir anda kan revan oldu o ortam, makinalı silahlar kaçış yolunda. M P pompalı var yanında, fikir için konuşmak kolay oradan. Kaptım kenardan belde tabanca, fırlattım alisto kapsan havada. Namlunun ucunda silahlılar var, tetikler çat çat kafada çal var. Tişörtte kan vura koşmak şart, ver sırtını bana nişan al pat. Yürüyelim yavaştan tanıma lan, savaş ortamı buraya yaşamak şart. Tanımadım yüzler uzun namlular, bu nasıl iş lan keleşli avluda. Maskeyi takmışlar festival mura, pompalıyı fırlat tırman duvar uzak. Kapıda Cadillac basmalı marşa, çok bakışıyoruz sınırları aşacağız. Yapacağız kaçacağız yollara çıkacağız, yoksa bizim de pekmezimiz çıkacak. Son düzlükte önümde dallama, elinde falçata rastgele sallama. Seçilip gelmiş bura benim anlaman lazımdı moruk. Namluyu kafana. Kaç şimdi. Kaç kaç. Sakla. Saklan ya. Namlu sırtımda. Çaça. Patla. Patla. Kaç şimdi. Kaç. Sakla. Sakla. Saklan ya. Namlu sırtımda. Çaça. Patla. Patla.
Kanlı karnaval afra tafralar, gözlerim artık bakmaz aynalar. Taktım belime dokuz zikzava, gez göz arpacı kitli düşmana. Gezdim gördüm sokakta şahsen, adım attığın yer menfaat resmen. Aktı kanın canın intikam ister, yazdım bunları kafam düşüşte. Delikanlı yaşam tercihim, yeryüzünde yok ki bak dengim hiç gök. Yüzünde sanki bir sefirim, soyadım yaptığıma kefilim.
Potansiyel belli şeklimden, kralını indirir ama devrilmem. Bakışlarım birçoğunu zehirler, beni boş biri sandı bu kamiller. Temiz çocuksunuz aslında ama karı gibi konuşuyorsun arkamdan. Giyer eteğini çıksa bir karşımda, bunlar erkek yüzlü kancıklar. Hiçbir şey kalmadı geriye sabrımdan, yarım hariç kimseye aldırmam. Hasımlarım olamadı karşımda, çünkü hiç çıkmıyorlar altımdan.
Kaç şimdi. Kaç kaç. Saklan. Saklan ya. Namlu sırtında. Çat çat. Patla. Patla. Kaç şimdi. Saklan. Namlu sırtında. Patla. Kaç şimdi. Saklan. Namlu sırtında. Patla.
Söyle şimdi, yaktım kendimi, yaktım herkesi, beynim bir serseri. İçimde kalan bu kalbin eseri, kendini vurmak isteyen katil meleğim ya. Şimdi patlar bu yatlar katlar, kimin olsun saatlan. Fars'ta bir başkan gibi dikileyim millet karşısına. Okuyun bir sahte marş daha. Yazıyorum şimdi ellerim kopana kadar, yapımına harca zaman. Deliler bir yana kaçar, katil faça yüzüne kocaman yara açar. Sensin kıza kaçan, beyninin pekmezi akar. Delileri yatır bu manyak katır gibi kişner moruk. Alın biraz soluk, yazın alnınızda yalan kopar üstünü kazı falan. Rap bu kazı kazan ahı çıkar gözükür sana kalan. Ha?
Söyle şimdi, yaktım kendimi, yaktım herkesi, beynim bir serseri. İçimde kalan bu kalbin eseri. Kendini vurmak isteyen katil meleğim. Cinayet içinde kalır, vurur yatar geçerim. Cesedi yere serin, bekleyin deneyelim. Garip psikoz deneyim, tutun feneri. Rakipleri ele ele çok oldu be bebeğim. Koşan hipnoz bak manyak kankam var. Tek gezerim lan felsefeci san. Kardeş olmamasını amcamdan öğrendim. Dükkanın satılı çıkar buradırı gösterdim. Satarım yerim tek, sonrasında ekmeği. M P deli tek, kendi gezer beyinleri. Ezer sahte delileri, sinirli havalı değil. Sikerim hepsini lan, sözlerim gerçeklerim.
Yat çık alnına çık. Zorlama beni çok şartel atık. Bro anladın mı şimdi aydınlandın sanki aynen. Hani nerede anla balık? Göremedim hiçbirini sanki Casper. Çünkü hepsi kuru kalabalık. Rhyme'ım aynı gibi baydı şimdi seni boş ver. Sokaklarda mafyacılık. Renklenmişti gözüm çünkü verdim sözü. Eğlenmiştim ama şimdi ruhum sönük. Anlatamadım hiç içimden geçeni. Düştüm bir batağa çünkü yoktu bir sevenim. Huzursuzluk kalacak benle sanırım ebedi. Sevgiye ihanet vereni bir anda defedin. Nefretim kazandı şöhreti. Servetim kanamış gözlerim. Sanki ben aynada görüyorum katili. Bu bir bunalım ve de ben onun sahibi. Tavizim kalmadı kolpalara. Doğru konuşurken bile hepsi kolpadalar. Sokaklarda bu tiplere rastlayaman. Çünkü film aşağıda onlar balkondalar. Anla derdimi, göster sevgini. Lafla yürümez çünkü bilirsin gemi. Şüphesi olan cano şansını denesin. Benzemez localarda içmeye Hennessy. Sosyalde olmasa da sokaklarda hitim. Dışarıdan bakınca bozuk görünebilir tipim.
Ya.
Benim elimde üç elimde cigara, başı dumanlıyım, başı belalıyım, başı başı sabıkalıyım, sabıkalıyım.
Ey homie, ben dinlerim hep Bobby. Sokakların getto değil, abilerim bilir beni. Yaptığım çok değil, sözleriniz harbi weak. Çal bir yerlerden drum ki dikime yer ara ilk. Eli mikrofonu amcıklar, söz yazınca old school. Tarih tekerrürse özelim bir bokun yok. Rezil son getir, içine yazma bırak kalemi. M P yıkar kaleleri, koy taş üstüne al ileri. Kalbim fesat, denize bir taş at. Dalgalandır gemileri, zehirle beyinleri. M P yürür mü içindekileri gezdirir. Tasma takıp sahipsizleri arazide saflara elletir. El emeğimi siktir bomba düzeni. Yapacaklarım üzebilir, düzeniniz bozulabilir. Dozunda değil bir denge, oyunda değişebilir. Değinebiliriz, edinebilirsin C D'leri.
Katilin gözlüğü var mı sözlük ise yaşanmış.
Deliler bayram ederken rap'e adak adanmış.
İnanırsın bana moruk, susuzu da yaşadım.
Uçanlar yolun başında, kalanlarsa biz varız.
Biz varız iki sanık, sanmadığın kadar katık atık gibi rapleriniz batır batır kimyasallık katıp yatır satırlarıma devam et belde satır katır üstünde polis moruk biz kaçarız oku atıp koşmalarıma devam yolda ayağım takılır Alisto katılır yazılırız rakip hazırlıyız diş çıkartan seslerin ilham kaynağıyız kaldıracaksın kalemi yoksa mezarını ayarlarız.
Adımlarım yavaşladı, bu ara revaçtayım. Kimse yoktu kafamın içine, bir ben klonladım. Önce sordum kendime ve sonrasında cevapladım. Yıllar geçti olanlara hiçbir cevap bulamadım. Tonla yük birikti sırtımda ve kambur etti. Kafamda bir baskı var sanki içinde kamyonetti sandım. Ama umursamadan bu devam etti. Kandım yalanlara, kuruntularım hep isabetli.
Kırışım muru, kırık ışık geçirir. Sözlerim kaçak içkidir, mideniz delikli mi? Fanatik sözlerle işim gelincik gibidir. Gelin oğlum bana smoke çekeyim, hadi bir gidelim. Gidelim, yolun başına kadar koşarım. Aşarım ırmakları, raplere sığmam taşarım. Taşaklarım aşıkların avucuna göredir. Katil sözü göreceli, delilerin yeridir.
Kim hissetti ben gibi hep imkansızı düşledim. Başrol her zaman sendeydi kurduğumda düşleri. Küsmedim hayata, sarsılsam da bir an düşmedim. Ama yine de her sabaha uyandım hep küfredip.
Döndü dedim özüne, vurdu kapı yüzüme. Güldü dedi yüzümüz düştü ateş içime. Söndü ama küfürü bastım inan kadere. Hayat bilgisi dersinde kaldı hep bu talebe.
Katilin gözlüğü varmış, sözlük ise yaşanmış.
Deliler bayram ederken rap'e adak adanmış.
İnanırsın bana moruk, susuzu da yaşadım.
Uçanlar yolun başında, kalanlarsa biz varız. Pusu kurdu hayat, vücudum pasladı. Ekmeğim neden bayat, gözümden yaşlar damladı. Azaldı artmadı, ömrümden seneler. Hayalim kalmadı, bu ölümden daha beter.
Kalbimin aynasını parçalayıp kırık parçalarla kendimi boydan boya kesmiştim. Ya bezmiştim. Sokaklarda yıllar boyunca esmiştim. Hep tek gezdim. Ses gelmiştir. Düşmanlarım dostlarım olacağını hep sezmiştim. Hissetmiştim. Serzenişlerinize kulak asmayıp geçmiştim. Suyun altından çok gemiler geçmişti. Psikopat olacağım denmişti. Söyledim umurum değil geçmişti. Hata ve suçlarım geri gelmişti. Ermiştim, sözlerim eskiden keskindi. Kestim kendimi cam kırıklarıyla. Bağlandım sıfır ucuz aş ayrılıklar. Hep yapmak istemiştim, yaptım. Şimdi sorunum yaptıklarımla. Eskiden sözlerim yaptıklarımla kalır. O eski bir manyak karı. Kuzenini şimdi içeri alırlar. Zevkten dört köşe evde kalır. Sözlerim sahiplerinin içinde çıkamasın kalsın. Kafam kaldırmıyor, biri bunu alsın. Psikopatım sansın. Söylediklerim aklına kazınsın. Sabıkalılar peşime takılsın. Rap yapamayanlar kafayı kazıtsın. Azıttır kendini, kısa kalırsın. Alırsın mic'ı, sıçar atarsın. Son bir dörtlük içinde kalırım. Yazarım kızarım kafamı da kırarım. Katilim yaparım sözlerimi yazsın. Kaderimi belirleyen kalemi kırılsın. Yaptım yo. Rap benim için bu olan kültürsüz. Ne? Kahpeler dolu bura, kafam bir kırık. Kır. Katil sözlük yazar kusar yaptıklarımız. Yapıyoruz. Hepsi kültür için ulan. Yaptım yo. Yaptım. Rap benim için bu ulan kültürsüz. Kahpeler dolu bura, kafam bir kırık. Katil sözlük yazar kusar yaptıklarımız. Yapacağım. Hepsi kültür için ulan. Yaptım yo. Rap benim için bu olan kültürsüz. Ne? Kahpeler dolu bura, kafam bir kırık. Kır. Katil sözlük yazar kusar yaptıklarımız. Yapıyoruz. Hepsi kültür için ulan. Yaptım yo. Yaptım. Rap benim için bu ulan kültürsüz. Kahpeler dolu bura, kafam bir kırık. Katil sözlük yazar kusar yaptıklarımız. Yapacağım. Hepsi kültür için ulan.
Bu akapellayı atarken ne vardı içimde? Doldurdum çantamı indigo C D'leriyle. Dinledim felsefeyi manyak dilinden söylerim ulan bu rap benim ben. Şimdi ise yaz. Kendimi kendime tatmin etmek için fazla kastım. Yazarken yaktığım sigaralar yarattı ciğerime astım. Şaştım kaldım, okuduklarım oldu yaşadıklarım kalmadı kimsede ahım, kalemimi kırdım attım. Şimdi yapalım. Geçme karşısına dök sözlerini. İçinde unutma kudurt güdülerini. Güdümlü bombayı öldürdüklerimi saysam roman olur bir deli dürtülerimi. Son dörtlük olsun sana sözlük. Katilin gözlüğü varsa ise de gördü. Dört kişilikliyiz, iki kişi öldü, iki kişi kaldı, katil ve sözlük.
Yıllardır cehennem hayatı yaşıyorum bu resimler bir gazetede çıkacak diye. Paranoyak oldum, psikopat oldum ya. Uyuşturucu manyağı oldum.
Tamam, uzatma. Bunlar bizim hayatımızın bir parçası. Hamama giren terler. Şimdi ne söyleyeceksen söyle. Haber ne?
Haber şu. Patronu kestim.
Ne?
Patronu kestim. Öldü. Kollarımda öldü.
Lan Allah belanı versin manyak herif. En büyük kaynağımız da o bizim. Bütün hazırlıklarımızı yerle bir ettin orospu çocuğu. Nasıl yaptın lan bunu? Nasıl?
Böyle.